Arkadaşlar, evet. Brawl Stars'tayız. Dun dur dun dun dur dun dur dum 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 bur dum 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 bu dum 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 bu dum dum. Ben size göstereceğim bunu diye. O yüzden böyle başlatayım dedim kaydı. Ya, çok saçma bir olay var. Az önce ben efsanevi çıkarttım videoya başlamadan önce. Hayır, videoda net gelmeyecek zaten. Şunu bekliyorum. Bunu bekliyorum. Ama gelmiyor. Bekleyin ben size. Hadi bakalım ilk maçımızı atalım. Bulla. Arkadaşlar Leon bende kostümü var ama Leon'un kendisi yok. Hani siz düşünün. Leon'un kostümü var ama kendisi yok adamın. Oh, Surge gelme kanka, Surge. Surge sevmiyorum seni kanka. Kanka Surge sevmiyorum. Surge öl kanka, kanka öl ya, kanka öl ya, kanka öl. Kanka öl ya, bence öl ya sen. Hadi bakayım siz öldürün kendi kendinizi, ben de. Hadi yok ya, aksiyona girsin. Videoyu izleyen sıkılmasın. Tamam. Şimdi. <laughs> Nasıl öldü salak mal. Bak dumana girmişim zararlı. Hiç. Niye söylemiyorsunuz lan? Heh? Ayıp değil mi lan size? Ayıp değil mi kardeş? Ha? Hayır.
Lan nereye gidiyorsun? Fuck you. Fuck you. 822 canla kazandık. Oh. Oh yaşasın. Ha, açalım. Ya ne kanki konsolun nedir ya? İki kupa sonra bu arada Rosa açılacak da. Ben Rosa bende var. Hadi sizi mi kıracağım? Bu videoda sizler için Byron oynayacağız. Şaka yapıyorum. Mortis. Edgar mı yapsam? Bence Edgar Edgar. Abi rastgele kostüm dedik. Rastgele kostüm de gelmiyor.
Back on the grind.
Ve size gelmeden önce böyle videoyu kayda başlatmadan önce şey geldi bana. Efsanevi Legendary geldi bana.
Boring.
Tamam. Ondan sonra açıyorum. Açın karakter geldi diyorum. Net diyorum. Şansımız var diyorum. Hem de bayağı diyorum. Çünkü bende çok az karakter. Hani güzel karakter falan verir de hep onu da kullanırız. Ya oğlum ben ultiyi niye boşu boşuna bastım? Edgar olmak bir hayat. Sevmem ben. Edgar olmak bir kötü hataydı yani. 160 kredi mi? Yes! Gel açıldı. Cine. Gene. Gene. Cin açıldı. Yaşasın ya. Griff, bende Pem'e kostümüm var. O yüzden Pem'i açıyorum.
Bence giyin güzel. Arkadaşlar bence giyin güzel. Bu kulübe bakalım ne varmış. Hiç kimse. Arkadaşlara bakalım şöyle. Arkadaşlar bu arada bana oyuncu kodunuzu yollayın. Bu videonun altına eğer Brawl Stars oynuyorsanız. Oyuncu Brawl Stars ID'nizi bana yollayın. Sizi burada ekleyeyim. Tamam. Neyse. Dur. Hadi bye. Hadi bakalım. İstediğiniz kadar oynayın. Giyinim var. Cin diyor. 3 harfli diyeceğim ben buna ya. 4 harfli pardon. Abi Cin nedense bana bir garip geliyor. Ben Bibi. Yürü git. Şapalığa geçireceğim. Şimdi bir tane şapalağa geçireceğim onu. Ağlayacak. Oo, bedava güç kutusu. Kim sevmez? Oğlum adamlar tabii kendi kendilerini. Şu Jacob'u öldürmem lazım. Jacob gel, Jacob gel, Jacob gel, Jacob gel, Jacob gel, Jacob gel, Jacob. Jacob'cum, Jacob'cum öler misin? Ah. Cücüm. Ağlayın be. Giyimle ilk maçımızı kazandık. Yaşasın. Pem'i açmak isterim. Ben şeyi açmak istiyorum. Leon. Ya Spike almayacağım. Crow da olmaz. Bana Leon lazım şu an. Şu an feci Leon lazım. Arkadaşlar bunu seri olarak yapayım mı? Ben bu videonun altına şimdi şey diyeceğim.
Videonun altına yorumumu koyacağım ben. Eğer yanıtlar bölümüne seri yap derseniz bunu sizin için seri yapabilirim bunu. Yani öyle bir planım var. Var olmasına ama şey olmayabilir. Yapamayabilirim. Zaman falan bulamayabilirim. Yani eğer buldukça zaman böyle ara sıra Brawl Stars videosu, Car Parking videosu falan atacağız. FNAF videosu yolda bu arada. Çekmeye çalışıyorum. Hatta bundan sonra belki de gelebilir. Ben şimdilik burada kapatıyorum. Eğer büyük bir like fazla bu videoya 100 like istiyorum. 100 like atın ve anında hemen şey yapacağım. Yeni Brawl Stars. Tabii. Çok görüşürüz. Dikkat edin kendinize.